Adem ve Havva eve girdiler. Adam gülümsedi. Bakın kim gelmiş. Eve kayınvalidesini görünce sıcak bir gülümsemeyle karşılık verdi. Sonra, usulca, babam nerede, diye sordu. Kayınvalidesi, kendini iyi hissetmiyordu, diye yanıtladı. Yoksa burada olurdu. Eve onun oturmasına yardım etti. Çok yol geldiniz. Yorulmalısınız. Torununuzla vakit geçirin. Ben de bir şeyler hazırlayacağım. Daha sonra Havva, Adem'i kenara çekti. Anneni neden getirdin? Bebekle yalnızsınız, dedi. O size yardım edecek, yemek yapacak, çamaşırları yıkayacak, her şeyle ilgilenecek. Ama baban köyde yalnız, dedi Eve. İyidir, diye yanıtladı adam. İkna olmamıştı. Ertesi sabah anne yine çamaşır yıkıyordu. Adam tersleyerek, hala çamaşır mı yıkıyorsun? Başka bir şey yap, dedi. İki kere yıkadım, dedi nazikçe. Hala kirli gibiydiler. Eve devreye girdi. Onu dün getirdin ve şimdiden bağırıyorsun. Sonra kayınvalidesine dönerek, dinlen anne. Bunu ben yapmalıydım, dedi. Geceleyin anne kanepede uzanırdı. Neden burası, diye sordu Eve. Kocanız yer olmadığını söyledi. Eve onu içeri götürürken, benimle yatacaksın, dedi. Adam, onu neden içeri getiriyorsunuz, diye bağırdı. Eve kararlı bir şekilde cevap verdi. Eğer o kanepede uyuyorsa, ben de orada uyurum. Anne babanı ayırdın. Utanmıyor musun? Adam, onu senin için getirdim, diye itiraz etti. Eve kırgın bir şekilde, dedi ki. Yani o bir yardımcı, babanız ise bir yük mü? kırk yıl birlikte yaşadılar. Babanızı buraya getirin, yoksa bir daha geri dönmeyin. Adamın gözleri yaşlarla doldu. Özür dilerim. Onu getireceğim. Onlara birlikte bakacağız. Anne sonunda gülümsedi. Arkadaşlar, anne babanız gerçekten sizden memnun mu?